Şimdi e, sıvı elektrolit dengesinden bahsedeceğim ama Ayşe Hocam zaten e, şoka giren bir hastada sıvı elektrolit ve asit baz dengesi nasıl sağlanması gerektiğinden bahsetti. Ben ilk etapta ne yapılması gerektiğinden bahsetmek istiyorum. E, kanama tüm anne ölümlerinin yüzde otuzundan sorumludur. Termde bir uterus kanlanmasının yedi yüz mililitre bölü dakika olduğunu düşünürseniz bir hastayı yedi dakika içinde kaybetmeniz içten bile değil. Postpartum kanama miktarı arttıkça zaten postpartum hipovolemi oluşmakta. Şimdi bizim için öncelikli olan tabii ki tartışmasız önce kanamayı durdurmak, hacmi yerine koymak, elektrolit asit baz bozukluğunu düzeltmek. Şimdi e, Emek Hoca bahsetti. Benedict'in kanama dereceleri var. sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidiyor. sıfır, bir olan kompanze bir e, dönem. Gördüğünüz gibi eğer yüz, e, kan kaybının yüzde on beşe kadar olan kısmı kompanze edilebiliyor. Asıl yüzde on beş ile yüzde otuz arasındaki olan dönemden sonra başlıyor her şey. Burası dekompanze dönem. Nabzın artmaya başladığı, nabız basıncının düşmeye başladığı ve kan basıncının düşmeye başladığı dönem. Biz e, kompanze olan dönemde ne yaparsak e, dekompanze döneme girmeyi o kadar e, zorlaştırmak e, şeklinde ön tedbirlerimizi almamız gerekmekte. Burada kanama stage'lemesine de bakarsak eğer stage bir, iki, üç, dört diye e, ayırırsak stage bir ve ikide A T P e, demand ve A T P'nin karşılanması birbirine eşit ama stage üçe geçtiğiniz zaman A T P'nin giderek bozulmaya başladığını, stage dörde doğru giderken bir anaerobik bir metabolizmanın artık vücuda hakim olduğunu görmekteyiz. Burada sodyumun içeride ve potasyumun dışarıda birikmesi devam etmekte ve hücre membran depolarize olmakta ve kalsiyumun hücre içine girişi artıp membranlar rüptüre olmakta. Burası artık irreversible bir safhaya geçmektedir. Şimdi burada da bunun kliniğe yansımasını tabii ki görüyoruz. Geç dönemde hastanın bilinci kapanıyor, kalp yetmezliği, hipotansiyon, anüriye giriyor. Burası zaten e, hekimler için görsel olarak da tartışılmaz, tartışılması e, gereksiz bir şekilde fark edilirliği oluyor. Ancak bunun kanına baktığımız zaman bu hastanın asidozun hakim olduğunu, hipokalseminin hakim olduğunu ve hipomagnezeminin hakim olduğunu görmekteyiz. Şimdi buradaki ana amaç nedir derseniz hasta hipovolemik, hipotansif ve hipoperfüzyonu. Bizim buradaki amacımız, esas amaç perfüzyon basıncının korunması. Neden korunması? Öncelikli olarak organların yetmezliğinin önlenmesi gerekmekte. Viskozitenin düşmesini ve mikrosirkülasyonun artmasını sağlamamız gerekmekte ve oksijen sunumunun artması gerekmekte. Şimdi burada e, daha önce de anlatıldı ama ben birazcık aradaki farktan bahsetmek istiyorum. Elimizde ne var? Rafa uzandığımız zaman ilk elimize gelenler zaten izotonik, dekstrozlar, kristaloidler. Çoğu yerde koloid bile yoktur. Kristaloidlerle başlamak e, tartışması zaten en doğrusu. Burada neler var kristaloidler içinde? Dengeli elektrolit solüsyonları, dekstroz solüsyonları, hipertonik solüsyonlar.
Normalde izotonik dediğimiz ya da yüzde beş dekstroz dediğimiz şey ozmolaritesi plazenta ozmolaritesine en yakın olanlardır ama bunları karıştırmaya başladıktan sonra bunlar hipertonik solüsyonlar haline gelir. Ama vücutta tekrar izotonik hale gelmektedir. Kolloidlere baktığımızda doğal ve sentetik olanlar, bunlar anlatıldı. Albüminler, dekstranlar, jelatinler, T D P'ler hepsi bunların kolloidlere girmektedir. Şimdi iki bin dokuz ve iki bin on ikide W H O'nun bir çalışmasında e, postpartum hemoraji olan kadınlarda sıvı replasmanı için kristaloidler ve kolloidler karşılaştırılmış. Burada kanıt değeri düşük, öneri düzeyi yüksek şekilde tabii ki kristaloidlerin üstünlüğü önce başlamak açısından. Kollo, yani elma ile armutu tabii ki karşılaştırmıyoruz. Koloidin de kullanılma alanları ve az önceki endikasyonlarını söyledik. Ama ilk koloidle başlamak yerine kristaloidle intravasküler alanı doldurmamız gerekmekte. Koloidlerle kristaloidler onlar hep cost efektif olarak düşündüğü için e, pahalı, yan etkisinin fazla olduğunu düşünerekten e, yani rakamsal ve e, tutarı ön plana koymuşlardır. Peki şimdi koloid ve kristaloidleri karşılaştırdığımızda koloidler dolaşımda daha fazla kalırlar, anafilaksi riskleri vardır, daha az hacim ihtiyacı duyarlar. Kristaloidler tüm sıvı kompartmanlarına dağılabilirler, pıhtılaşma üzerine doğrudan etkisi yoktur. Daha fazla hacim ihtiyacı çarpı üç, yani bir ünite kristaloid, üç ünite kristaloidle bir ünite koloidin, bir litre koloidin etkisinin hacim doldurma açısından eşitliği görülmektedir. Kristaloid sıvılara baktığımız zaman glukoz içeren ya da içermeyen düşük molekül ağırlıklı iyon solüsyonlarıdır. Kompartmanlar arasında ozmotik basınca göre hızla dağılırlar. Bunlar en çok kullandığımız kristaloidler. Ee, Ayşe Hocam'ın da bahsettiği gibi burada ringer laktata da dikkat etmenizi istiyorum. P H'sı altı buçuk. Ee, vücut pH'mızın yedi nokta iki civarında ortalaması olduğunu düşünürsek P H'sı bizim vücut pH'mıza e, yakındır. Isolyte S var aşağıda, o da yedi nokta dört civarındadır. E, izotonik dört nokta ikidir ama vücut pH'sına çabuk e, metabolize olduktan sonra hemen uyum sağlarlar. E, o yüzden izotonik ve ringer laktat genelde bir klinikte elimizin altında bulunması gereken sıvılardandır. bir litre intravenöz olarak e, verdiğimiz zaman bu kristaloid solüsyonlara dağılımlarına baktığımız zaman yüzde beş dekstrozla başlamamamızın gerektiğini burada görebilirsiniz. Çünkü ekstraselüler ve intraselüler sıvıya neredeyse intraselülerde daha fazla olmak üzere dağılmaktadır. O zaman biz zaten intra, e, intravasküler alanı dolduramadığımızın en büyük kanıtı budur. İzotoniye baktığınız zaman ekstraselüler sıvıda bin cc, intraselüler sıvıda sıfır olarak dağılmıştır. Ringer laktat buna yakındır, dokuz yüze yüz olarak dağılmaktadır. Ekstraselüler sıvıya intravasküler alan interstisyel alanda girdiği için çok fazla verdiğiniz zaman da üçüncü boşluk sıvıları dolmakta, bu defa da ödeme yol açmaktadır. Koloid sıvılara baktığınız zaman içinde sadece sodyum ve potasyum içeren, diğer hiçbir potasyum, e, kalsiyum içermeyen sıvılardır bunlar.
En çok kullanılan, klinikte en yaygın bulunan elimizin altında jelofuzinlerimiz var. Burada Cochrane'in iki bin on üçte bir e, review var. Ancak e, tabii bunlar randomize kontrollü çalışmalar olarak e, volüm replasmanı olan ihtiyacı olan hastalar üzerinde yapılan bir çalışma metanaliz olarak e, görünüyor. Ancak ben yani buna baktığınız zaman e, burada yanık vakalarını da almışlar, e, cerrahi gerektiren vakaları da almışlar, tekrar açılan vakaları da almışlar. E, albümin plazma içerikleriyle kristaloidler karşılaştırılmış. Yine hidroksietil nişastayla kristaloidler, dekstranlarla karşılaştırılmış. Hatta bunlar hipertonik kristaloid solüsyonları içine kolloid koymuşlar. Yine kristaloidlerle karşılaştırmışlar. Anlamlı bir fark bulamamışlar. Ama bu tabii ki kanamanın ilk evrelerinde diyebiliriz. Kanama giderek artmaya başladıktan sonra vereceğiniz kristaloidlerin de bir sınırı olması gerekiyor. Dediğimiz gibi biz e, nabız basıncını ve tansiyonu eğer kristaloidlerle ayarlayamayıp ve giderek daha fazla kristaloid verme ihtiyacı duymaya başlıyorsak eğer, koloidin zaten zamanı gelmiştir. Çünkü intravasküler alanda <laughs> onu tutacak, e, koloid basıncını arttıracak bir şeye ihtiyacımız var. Ne zaman verelim? Normal hemodinamiği sağlamak için yüksek miktarlarda kristaloid gerekli olduğu zaman verelim. Dolaşım durumunun değerlendirilmesi güç olduğunda verelim. Hastada yüksek pulmoner kapiller kama basıncı olduğunda verelim. Bu neydi? Hatırlarsak e, sağ atriumdan sağ ventriküle kadar bir kateter gönderilip oradan sağ pulmoner artere giden kateterdeki hidrostatik basınç ölçümüydü. Ee, buraya baktığınız zaman bu hidrostatik basınç ölçümü artık otuzların üzerine çıkmaya başladığında pulmoner ödem gelişme riski olduğundan dolayı biz artık kristaloid bu hastaya vermeyelim ve koloidler verelim. Koloid basıncı on iki milimetre civanın altında olduğunda verelim. E, çünkü artık üçüncü boşluktaki sıvının intravasküler alana hiçbir yararı yoktur. Biz boş yere sıvı vermiş oluruz. Üstelik de e, pıhtılaşma faktörlerini e, dilüe ederek de negatif bir ortam oluşturmuş oluruz. Biz hiponatremi ve hiper, biz her türlü metabolik problem yaratabiliriz. Hasta kanamadan dolayı hiponatremik bir ortam e, ortamda olabilir. Hacmin azalmasından dolayı olabilir. Yeterli miktarlarda izotonik salin verilmesi hacim açığın tedavisiyle bağlantılı olarak düzelmesini sağlar. Eğer çok çok düştüyse, yani yüz yirmi miliekvivalan bölü litrenin altına kadar indiyse yüzde üçlük salinlerle önce yüz yirmi yüz yirmi beş miliekvivalana kadar çıkartıp daha sonra daha yavaş şekilde e, saatte bir iki miliekvivalan e, artacak şekilde bunu düzeltebiliriz. Burada tabii ki bir şeyin çok hızlı düzeltilmesinin bir e, anlamı yok. Zaten yüzde üçlük verdikten sonra yüzde yirmi beşi takip, yüz yirmi beş miliekvivalanı takip ettikten sonra <clears throat> daha sonra normal izotonik solüsyonlarla kendi e, serum seviyesinin normallerini bulabiliriz. Çünkü santral pontin miyelinolizis yapmamamız gerekmekte.
Hasta hipernatremi yapabilir miyiz? Biz yapabiliriz. Çünkü hastaya diüretik veririz. Hasta e, solüs hipovolemik bir hipernatremi ortamı biz oluşturabiliriz. Loop diüretikleri veririz. Ozmotik diürez yaptırırız hastaya. İatrojenik olarak biz hastaya hipernatremik bir ortam sağlayabiliriz. Hastaya ne yapmak lazım? İzotonik vermek lazım. İzotonik sodyum klorür vermek lazım. Hasta normovolemik bir hale geldikten sonra da hipotonik sıvılara geçilebilir. Ee, ya da hastaya biz yapmışızdır. Yine yüzde üçlük salin vermişizdir ve bunu çok uzun süre yapmışızdır. İdrar sodyum konsantrasyonuna baktığınız zaman idrarda bile atılışı çok fazla olmuştur. Ee, burada eğer hastanın böbreklerinde de fazla kanamadan ötürü bir yetmezlik varsa bu hastayı diyalize de alabiliriz. Hipernatreminin hızlı düzelmemesi gerekiyor. Biliyorsunuz hızlı düzeltilirse beyin herniyasyonu olan e, sendroma yol açabiliyor. Hipopotasemi oluşabilir. E, bunu yine biz yapabiliriz. E, diüretik kullanırız hastaya. İdrar çıkışına bakarız. otuz e, cc bölü saatin altındadır. Böbrek perfüzyonu sağlamak için diüretik veririz hastaya. Hipopotasemi ortamı sağlayabiliriz. E, hasta metabolik alkalozdur. Hipopotasemi yine yaratabilir. E, burada potasyum klorür tedavisi vermemiz gerekiyor hastaya. E, on ila yirmi miliekvivalanı geçmemesi lazım. Maksimum kırk miliekvivalan şekilde vermek gerekiyor. Burada E K G'de tabii ki değişiklikler olmaya başlıyor. Ama zaten hasta böyle bir ortamdaysa sürekli sodyum, potasyum, kalsiyum dengesi e, rutin alınan kanlar arasında bakılıyor. Parenteral potasyum replasmanı mutlaka infüzyon şekilde yapılmalı. Hiçbir zaman direkt intravenöz olarak verilmemeli. E, altta yatan bozuklukta hipomagnezemiler, alkaloz, volüm eksiklikleri düzeltilmeli. Hiperpotasemi nasıl oluşuyor? Metabolik asidoz hiperpotasemi ortamı oluşturuyor. Hasta çok kanamaya başladığı zaman zaten hipokalsemi, hipomagnezemi, hiperpotasemi ortamına girmeye başlıyor. İlk baştaki chartta gösterdiğim gibi. Hastalık, hasta metabolik asidozda renal perfüzyonu eğer azalmışsa bir de potasyum tutucu diüretik verdiyseniz zaten hiperpotasemi tablosu gelişiyor. Burada önemli olan şey kalbi korumak. Kalbi korumak için de biliyorsunuz T U S bilgilerimizden I V kalsiyum glukonat verdiğimiz zaman on mililitre, onu da infüzyon şeklinde yüz C C'de göndermeye başladığımız zaman en azından kardiyotoksik etkisinden kurtulmuş oluruz. Ya da insülinin potasyum sokucu etkisinden yararlanmak için yüz yirmi dekstroz içine yirmi ünite kristalize olarak insülini yine intravenöz infüzyon şeklinde verebiliriz. Potasyum vücuttan uzaklaştırılması için yine diüretikler, hemodiyaliz şeklinde alternatiflerimiz olabilir. Hipokalsemi masif kan transfüzyonunda, septisemi, renal yetmezliklerde görülebilir. E, biliyorsunuz ilk başta da söylediğim gibi aslında e, aşırı kanamada hipokalsemi yapabilir ya da bizim aşırı verdiğimiz kan da hipokalsemi yapabilir. E, bunun düzeltilmesi gerekmektedir. Elimizin altında yüzde onluk kalsiyum glukonatlar var. Yine biz bunu kolay bir şekilde plazmadaki on iki on dört mili ekivalanı geçmeyecek şekilde, miligram bölü desilitreye geçmeyecek şekilde düzeltmemiz gerekmektedir. Yani biz onu taktıktan sonra kontrolleri mutlaka göndermeliyiz. Seviyeleri mutlaka bakmalıyız. Kalsiyum replasmanı, fosfat bağlayıcılar ve diyaliz.
Hiperkalsemi olabilir. Uzun süre tiyazit kullanımı. Hasta zaten e, diürez yaptırılırken çeşitli elektrolit bozukluklarına e, sahip olabilir. O yüzden de biz bu e, oryantasyonu iyi sağlamamız gerekmekte. Bunları da serum fizyolojik ile hacim genişletilmesiyle nedenin ortadan kaldırılması. Bir tane e, şey vardı, C vitamini verilmesi ama ben hiç görmedim. İzotonikleri zaten takıp hiperkalsemiyi dilüye ederek e, çok rahatlıkla tedavi edilebilmekte yoğun bakım şartlarında. Hipomagnezemi de transfüzyon sonrası oluşabilmekte. E, veya da işte yine diüretiklerle. Burada da magnezyum sülfat zaten rutinde e, preeklampsilerden çok aşinayız. bir iki gram yavaşça verilerek e, asemptomatik vakalarda oral dozları verilerek hipomagnezemiden korunabiliriz. Asit baz dengesi bozukluklarına geldiğimiz zaman e, burada asidoz ve alkaloz kavramı e, bikarbonata bağlı. Metabolik asidoz dediğimiz zaman e, bikarbonatın düşüklüğü, metabolik alkaloz dediğimiz zaman bikarbonatın yüksekliği, karbondioksitin fazla vücutta birikmesi asidotik bir ortam oluşturur. E, hiperventilasyonda karbondioksitin fazla atılması da respiratuar alkaloz ortamı oluşturur. Teorik olarak da respiratuar asidoz kendini metabolik alkalozla kompanze eder ya da tam zıttı olarak vücutta kompansasyon mekanizmalarıyla bunlar birbirini dengeler. Burada metabolik asidozda Ayşe Hoca'nın da bahsettiği gibi baz ekses olayında bikarbonat seviyesi bence önemli. Bikarbonat düşükse baz ekses düşüktür. E, kompanze olmamış bir e, durumda karbondioksit basıncı normal olabilir. Kompanze olmaya başladıkça hasta daha çok hiperventile ederek e, karbondioksiti vücudundan atmaya çalışır. Böylece metabolik asidozu respiratuar alkalozla dengelemek e, durumundadır. Hasta metabolik alkalozdaysa, yani bikarbonat seviyesi yüksekse bu defada hasta e, karbondioksiti vücudunda tutmak için hipoventilasyona girer. Karbondioksit basıncını vücudunda arttırarak bunu da respiratuar şekilde yine dengelemeye çalışır. Aynı şekilde respiratuar asidoz ve respiratuar alkaloz da metabolik olarak bikarbonat seviyeleriyle dengelenmektedir. Peki metabolik asidozun buradaki sebebi nedir? Normal anyon açıklığı metabolik asidozlar, yüksek anyon açıklığı metabolik asidozlar var. Anyon gap burada hesaplama tarzı sodyum eksi parantez içinde klor artı bikarbonattır. Normal anyon açıklığı dediğiniz zaman sağ tarafta, yani eksinin sağında kalan taraftaki kloru yükselttiğiniz zaman sanki hiç anyon açığı yokmuş gibi olur. Normal anyon açıklığı bir metabolik asidoz ortaya çıkar. Metabolik asidozdaki esas şey aslında bikarbonat düşüklüğüdür. Burada hızlı ve parenteral olarak izotonik e, infüze edilir. Yüksek anyon açıklı metabolik asidozda da zaten çok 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 kanamaya, hemorajik şoktaki yine anlatılan laktik asidozdur. Orada zaten şoktur, doku perfüzyon bozuklukları oluşmuştur. Bu bizim için yani hemorajinin son evreleri yüksek anyon açıklı, açıklı metabolik asidoz durumudur.
Tedavi ne yapalım? Erken bir kere etkeni ortadan kaldırmak lazım. E, asidozu kontrol altına almak lazım. Respiratuar komponent varsa düzeltilir. Alkali tedavisinde bikarbonat ya da ciddi asidozda pH yedi nokta ikinin altında olduğu durumlarda e, verilebilir bikarbonat tedavisi. Derin ve tedaviye dirençli asidozda da bikarbonatla diyaliz solüsyonları ya da acil hemodiyaliz yapılabilir. Solunumsal asidoz nedenleri nedir? Kardiyak arrest, kardiyojenik şok. Yani hasta zaten hipoventile olmaya başladığı zaman, e, hiperventile olmaya başladığı zaman e, bu respiratuar alkaloz, hipoventile yani karbondioksit daha çok içeride tutma e, ve kandaki respiratuar e, karbondioksit oranını arttırmaya başladığı zaman bu da solunumsal asidoz nedenidir. Alveolar ventilasyonu karbondioksit üretimini dengeleyecek şekilde tutmaktır amaç. Burada alveolar ventilasyonu arttırmak lazım. Karbondioksit üretimini azaltmak lazım. Ee, burada en önemli şey bence mekanik ventilasyon. Hastaya e, mekanik ventilasyon sağlamak lazım. İnspire edilen oksijen konsantrasyonunu arttırmamız gerekiyor. Metabolik alkaloz nedenleri nedir dersek, ben sadece bizimle alakalı olan bölümü aldım. Ee, burada e, yoğun bakımlarda habire nazogastrik aspirasyon yapılıyorsa e, bu metabolik alkaloz sebebidir. Renal yolla kayıplar olabilir. Hastanın perfüzyonu bozuktur. Böbreği etkileyen her şey bir kere dengeyi bozabiliyor. Yani hipernatremi, hiponatremi, hipokalsemi, hipomagnezemi, bakıyorsunuz her şey emilimi de bozabiliyor. Vücutta birikimi de arttırabiliyor. Bu e, ilginç bir denge. Denge bozulduğu zaman zaten çok ciddi kontrol altında tutmak gerekiyor. Ee, burada aşırı mineralokortikoid etkileri var. Diüretikler yine bunu yapabiliyor. Perfüzyon az diye böbrekleri korumak adına yapılan diüretikler en çok bunlardan sorumlu olanlar zaten. Penisilin veriyoruz hastaya ya da karbenisilin. Bu bile metabolik alkaloz nedenleri arasında. Ya da hiperkalsemi. Peki tedavide ne yapalım? Yine izotonik verelim. Yani her şey sanki dönüp dolaşıp kristaloide geliyor. En kolay, en ulaşılabilir. Peki biz bunu hesaplarken klor açığından giderek hesaplayalım zaten. Verecek e, klor miktarını, klor açığını yüz elli dörde bu formüle göre böldüğümüz zaman biz ne kadar izotonik verelim diye hesaplayalım ama ben bunu hesapladıklarını çok görmedim. Yoğun bakıma çok inen biriyim. E, burada direkt izotonik taktıkları zaman zaten bin cc, hani ekstra bin cc'nin zaten bu hasta için e, ve çok aşırı da kontrol altında olduğu için zaten kan alımı, e, biyokimyası, elektrolitleri bakılması açısından bunun, bu formülizasyonlarla çok uğraştıklarını da görmedim. P H yedi buçuğun üzerinde ise zaten e, arginin, askorbik asit, amonyum klorit, hidroklorik asit verilebilir. Solunumsal alkaloz nedeni nedir? Hiperventilasyondur. Hasta hiperventile olmaya başladığı zaman E, bu acaba bir pulmoner ödem mi diye düşünmek lazım. E, biliyorsunuz bizdeki her hemoraji izole hemoraji olarak gelmiyor. Bazen altta yatan şiddetli preeklampsi, aşırı yüksek hipertansiyonun vermiş olduğu plazenta dekolman hemorajisi de olarak geliyor. E şimdi biz olaya tabii ki izole en son nokta olarak bakarsak eğer kristaloid yüklediğimiz zaman e, hasta idrarda çıkarmayıp bir de yoğun bakıma müdahil olmazsak, bir de hasta diüretik yapılırsa bu defa intravasküler alanlara doldurmadan diüretiğin de yapılmış olmasıyla üçüncü boşluktaki sıvılar intravasküler alan daha da e, sıvı boşalarak üçüncü boşluktaki sıvıyla kaldığıyla kalıyor hasta. O yüzden aslında yoğun bakım şartlarımız olan yerlerde de yoğun bakım müdahil olmamız gerektiğini düşünüyorum. E, Ben her yoğun bakıma indiğim zaman böyle hastada on binlerce kere oraya ilk başta diüretik vermeyin diye altını yazıyorum, altını çiziyorum. Ee, solunumsal alkalozda tedavide altta yatan neden bulunması gerekiyor. Ağrı varsa analjezik uğran, uygulanması gerekiyor. Hastanın bazen çok ağrısı oluyor, hiperventile oluyor. Ee, ağrı kesici yapmaktan hiç kaçınmayalım. Bol bol ağrı kesici yapalım. Hastanın en azından ağrısı dinsin. Hipoksemi varsa oksijenizasyonun sağlanması gerekiyor. Dakikada ventilasyon sayısını azaltmak lazım. E, o da mekanik ventilasyon da zaten mümkün. Ölü boşluk mesafesini arttırmak lazım. yüzde üç karbondioksitle hava solutulması gerekiyor ki karbondioksit biliyorsunuz solutulduğu zaman ya da içeride biriktiği zaman respiratuar asidotik bir ortam oluşturuyor. E, P H yükselmeye başladığı zaman zaten amonyum klorür gibi e, daha fazla müdahaleler yapılabiliyor. En yaygın kombine bozukluk solunumsal metabolik asidoz. Bu pulmoner ödem geliştikten sonra, yani biz de çok sıvı yükledik diyelim ve pulmoner ödem gelişti diyelim. Hem solunum asidozu hem metabolik asidoz olmaya başlıyor hastada. E, ikisi ayrı ayrı düzeltilmesi lazım. Yani birini düzeltip de öbürünün düzelmesini beklememek gerekiyor. E, burada hem arteriyel karbondioksit yüksek, P H karbondioksit, negatif baz ekses artmıştır. O zaman her ikisini de ayrı ayrı düzeltmek gerekiyor. Solunumsal ve metabolik alkalozda da aynı şekilde. Bunda da masif kan transfüzyonu yapılan hastalarda sitratın metabolize edilmesiyle başlıyor. Metabolik alkaloz gelişiyor. Ee, ve bu hastalar genelde ventilatörde de olduğu için bu defa da respiratör alkaloz da bu duruma eşlik ediyor. Bu hastalarda hem karbondioksit basıncı düşük hem de baz ekses pozitif. Ee, yine ayrı ayrı düzeltilmesi gerekiyor. Ee, burada masif transfüzyonda alkaloz görülebiliyor. Ee, yine izotoniklerle dengelemek gerekiyor. İzotonik vermek gerekiyor hastaya, kristaloidler, ama hocalarıma da katılıyorum. Ee, çok fazla da abartmamamız gerekiyor. Yani hastaya elimizde tek kristaloid var diye e, dört üç bin C C'yi aşan kristaloidlere geçip hala bir tansiyon nabız e, stabilizasyonu yakalayamıyorsak, istediğimizin hala altında bir ölçümüz varsa zaten kolloid takviyesi, ama kan transfüzyonundan zaten bahsetmiyorum. O zaten bizim esasımız. E, böylece dengeyi bulmamız gerekiyor. Teşekkür ederim.